Ya.
Faşist İsrail. Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım.
Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım. Polonyalıyım.
Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım. Ben
Hayır, Polonya.
Dışarı çık, Kaldır.
Polonyalıyım.
Bizim manga insin abi, bizim manga, mangadakiler. Ortister, Pala Baba, Memi var. İnin kanka siz. İn.
Yine yürüyeceğiz amına koyayım ya.
İn, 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 in. Lan yürü lan, işin ne amına kodumun piyadesi.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Dur lan gereksiz.
No good idea. No idea good.
Сука, блядь, нахуй.
Нахуй, сука. Пиздец.
Bizden ne yazdı?
Markeva var karşıda. Onu unuttuk. Ne yapacağız? Götümüze mi? Markeva'nın
Ya Merkeva'yı
Yok hayır, şey yapacağız. Önlerini keseceğiz Markeva'nın, sakso çekeceğiz. Bizi vurmayacaklar.